Documenos belge ve süreç yönetim modülünde yeni belgeler klasörden de yüklense, formdan da oluşturulsa, nasıl e, serbest yazıyla da üretilse yöntemi önemli değil. Üretilirken standart dosya plan kodu girilmesi zorunludur. Yani burada bir seçim yapmak zorundayız. Burada yaklaşık bin tane kadar dosya plan kodu mevcut. Ee, bu dosya plan kodu standart olaraktan Türkiye'de kullanılan ve resmi kurumların ve özel kuruluşların kullanmaları e, tavsiye edilen, aslında resmi kurumların kullanımı zorunlu olan, özel kurumlara da şirketlere de tavsiye edilen bir e, dosya plan kodu sistemidir. Bu kodlama e, Devlet Arşivleri Başkanlığı tarafından yönetilir. Yani aslında bu burada mesela yedi yüz on üç nokta sıfır üçün kullanım ve erişim yetkilerine bağlı yetki değişikliği diye bir e, kodla alakalı olduğunun yönetimini Devlet Arşivleri Başkanlığı yapar. Tüm dünyadaki tüm ülkelerde benzer dosya plan kodu yönetimi mevcuttur. İngiltere'de, Amerika'da, Rusya'da, Japonya'da her yerde var böyle bir sistem. Bu standart bir şey. Fakat kodlar değişir. Ülkeden ülkeye değişir. Bu Türkçe bir kurulum olduğu için burada Türkiye'de kullanılan standart dosya plan kodları mevcut. Dosya plan kodunu seçmek için yazarak filtreleme yapmak da mümkün. Örneğin personel yazdığımızda içinde personel geçen satırlar bu şekilde filtrelenir. Personel alımı diye yazarsak bu sefer sadece personel alımıyla ilgili mesela kodlar geldi. Bu tarz e, koduyla, numarasıyla ya da adıyla filtrelemeler e, yaparak dosya plan kodu belirlenebilir. Şimdi bunun ara ara değişmesi gerekebilir. Yeni bir kod yayınlanır, bazı kodlar kaldırılır. Bunun yönetimini nereden yapacağız onu konuşacağız bu başlıkta. Yönetim paneline geçiyorum. Belge ve süreç yönetiminin altındaki ilk seçenek standart dosya planı. Bunu tıkladığımda bir ağaç yapısı şeklinde gördüğünüz gibi standart dosya plan kodlarını görebiliriz burada. Satır satır yaklaşık bin civarında, bin bin yüz satır civarında dosya plan kodu mevcut burada. Buradaki konu şu, ağaç yapısı şeklinde olduğu için kod ve alt kodlar birbiriyle ilintili bir şekilde iç içe geçmiş vaziyette. Ana kod eklemek için en üstteki butonu kullanıyorum. Örneğin kod sıfır sıfır bir Deneme yazdım. Yine burada farklı dil karşılıklarını yazabilirim. E, bu standart dosya plan kodunun yani sıfır sıfır birin e, saklama planının ne olacağını belirtmem lazım. Bunu ayrı bir başlıkta inceleyeceğiz. Saklama planı nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılmalıdır konusunu inceleyeceğiz. Buradan saklama planını belirtmemiz lazım. Standart bir tane sınırsız saklama plan kodumuz var. Onu seçiyorum. Bu kod altında belge eklenebilip eklenemeyeceğini belirtmem lazım. Ee, ve bu kodun açılış tarihini ve kapanış tarihini ayrı ayrı belirleyebiliyorum. Dilersem kapanış tarihi verir, artık belge kaydı eklenmesini engelleyebilirim. Yani şu tarih aralığı her zaman geçerlidir. Kayıt eklenebilir deseniz bile ekleyeceğiniz yazı, diyelim ki buraya bir tarih ekleyelim. yirmi sekiz Şubat tarihinden sonra bir Mart'ta mesela bu plan kodunun altına burada eklenebilir denmiş olsa bile artık eklenemez bu kod altına yazı. Çünkü bu klasör, daha doğrusu bu kod kapatılmıştır. Kapatıldı anlamına gelir. Buradaki tarih aralığının anlamı bu. Ee, bu bir tür güvenlik sağlıyor diyebiliriz. Yani kullanılmaz, belli tarihten sonra kullanılması istenmeyen e, plan kodları bu şekilde engellenebilir. Şimdi iki tane farklı güvenlik seviyemiz daha var. Okuma yetkisini kısıtlayabiliriz veya yazma yetkisini kısıtlayabiliriz. Kısıtlanmamış olan şeyi herkes okuyabilir, görebilir. Burada kısıtlama yetkisi koyduktan sonra bir takım kişilere, gruplara e, yetki kısıtlaması koyma şansımız var. Birim de aynı şekilde ayrıca belirtebiliriz. Hepsi ortak olaraktan geçerlidir. Yani hem bu birimdekiler, hem bu gruplardakiler, hem de seçilmiş olan kişiler bu kodu, bu koda eklenmiş olan belgeleri okuma yetkisine sahip olurlar. Yazma için de aynı şekilde kısıtlama koyabiliriz. Okuma ve yazmada e, bu şu anlama gelmiyor, onu unutmayalım. Bu plan koduna eklenen her türlü yazıyı kim, nereden, nasıl eklemiş olursa olsun hepsini okuyabilir anlamına gelmiyor bu. Bunu unutmayın lütfen. Okuma için e, bizim zaten Documenos içinde standart bir erişim ve yetkilendirme mekanizmamız var. O mekanizmayı açtıktan sonra ayrıca kontrol edilen bir şeydir bu. Yani bu ekstradan kontrol edilir. Yani herkes erişemesin, okuyamasın, sadece şu kişi ya da şu kişiler okuyabilsin ya da şu kişiler yazabilsin diye ayrıca bir kısıtlama yapmak istiyorsak eğer bunu kullanıyoruz. Yoksa belgelere e, erişim yetkisinin mekanizması tamamen farklı bir mekanizma. O normalde çalışır. Bu ekstra bir güvenlik seviyesi olaraktan kullanılır. Şimdi bunu kaydettiğimde sıfır sıfır bir deneme kodu bakın eklendi. Okumayla alakalı bir kırmızı kapalı anahtar resmi görüyoruz. Yani okuması kısıtlanmış bir koddur bu. Yazması kısıtlanmış değil. Herkes bir şey yazabiliyor ama okuması sadece belli kişiler. Saklama plan kodu da B şeklinde oluşturulmuş. Bir alt kod üretmek için buradaki artı tuşuna basmamız gerekli. sıfır sıfır bir sıfır bir diyelim buna da. Deneme alt kodu diyorum. Saklama plan kodunu da sınırsız deyip herhangi bir kısıtlama yapmadan ekliyorum. Bakın burada artık bir ağaç şeklinde sıfır sıfır birin sıfır biri deneme alt kodu olaraktan gerçekleşti. Şimdi burada son bir şeye daha cevap verdikten sonra konuyu kapatalım. sıfır sıfır birde okuma yetkisi kısıtlanmışsa sıfır sıfır birin sıfır birine de geçerli midir bu? Yani bu kalıtsal olarak üstteki yetki alt kodlara da uygulanır mı sorusunun cevabı evet, uygulanır. Yani bir kodun e, kök hesabından burada mesela yasal mevzuat işleri için yazma yetkisini sadece bir gruba verirsek eğer, buna bağlı alt kodların tamamı, alt kodlara bağlı alt kodların ne kadar derine gidiyor olursa olsun tamamı bu kısıtlamaya tabi tutulur. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Evet, standart dosya plan kodu yönetimi ile alakalı şimdilik söyleyeceklerimiz bu, bu kadar, bu şekilde.